Merhaba çocuklar. Hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Sizleri çok özledim. En kısa zamanda buluşmak üzere.
Güzel çocuklarım, yüzüncü yılında yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı bütün içtenliğimle kutluyorum. Sevgiyle kalın, evde kalın.
Merhaba çocuklar. Güler Keçeli Anaokulu öğretmenlerinden siz şeker çocuklarımıza bir mesajımız var.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız var.
Bu bayram meclisimizin açılışının tam yüzüncü yılı olacak ve siz bu bayramda yalnız değilsiniz.
Okulumuzda yan yana şarkılar, şiirler okuyamasak da
biz de sizlerle birlikte bu bayramı evimizde büyük bir coşkuyla kutlayacağız.
Evlerimizi süsleyip bayraklarla İstiklal Marşımızı söylüyoruz.
Bir sonraki yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı
masmavi gökyüzü ve pırıl pırıl güneşin altında kutlamak için evde kalın çocuklar.
Bayram eve sığar, kalbimizden taşar.
Yüzünüzdeki gülümseme, kalbinizdeki sevgiyle hepinizi çok özledik. Mutlu bayramlar.